Arkadaşlar merhabalar. Elazığ tablo çalışmalarım bitti. Burada görebildiğim, tablomdan çıkarabildiğim safkanları aktaracağım sizlere. Umarım iyi sonuçlar alabiliriz. Elazığ bazen denk geliyor, bazen hiç yanından bile geçmiyor. O yüzden dikkat edin. Her zaman olduğu gibi bütçelerinizi aşmayın arkadaşlar. Bu zor günlerde paranıza dikkat edin derim. Keyifli kurgular yapın. Oynuyorsanız da, tutmuyorsa da bırakın, oynamayın. Abi kardeş tavsiyesidir. Birinci koşu maiden'la, boş maiden'la başlatılıyor. Zaten maiden oldu mu ben kaçıyorum. Buradan da kaçtım. 3 favori kazanabilir erkek safkan. 8-10 dişi. 4 gibi atlardan da sürpriz gelir. Daha ne koştukları belli olmayan bir sürü at var burada. Yani erkek atlar da var. Necmi'nin bindiği 7 gibi. Bunlar sürpriz yapacak safkanlar. O yüzden belirsizliğini korur her zaman için maiden yarışları. Çıkmazlar kolay kolay. İkinci koşu şartlı 3 dişi 5 nolu safkan Ferit'le kazanmaya çok yakın koşuyor. Hani plaseler için tek olabilir. Ancak sağlam alalım derseniz yanına biri gelmiş kızını öneririm sürpriz olarak. 3, Maiden atı 8, 2 gibi diğer atlardan tercih etmenizi öneririm. Üçüncü koşu handikap 13, handikap 3. Maiden'dan sonra ilk gelinen yer burası. Handikap 3'tür. Handikap 3'ün handikap 3'ü. Seviye tabi düşük. Bu düşük seviyede 2 tane maiden kazanan safkan var. 1 ve 4, 1 dereceli kazanmış. 1 ve 4 arasında geçmesi gerekir. Yani AGF'leri doğru, terslik yapmazlarsa biri kazanır. Sürprizini aradım bulamadım. Dişi safkan 7 bir ihtimal sürpriz yapabilir. Yeriniz varsa 7'de sürpriz at olarak öneririm. Başka atta göremedim arkadaşlar. Yani varsa tuttuğunuz ekürler 9 gibi örneğin. Eklemeyi size bırakırım. 1 ve 4'ün grubu bölmesi gerekiyor normalde. Gördüğüm bu. Dördüncü koşu şartlı 2. 2 safkan ön planda. 3 ve 2 ayırmak istemedim. 3 favorim kazanmasını beklediğim plase at. Severim böyle plase atları. 62 kiloyla grubun en ağır kilolu atı 2 nolu safkanda ciddi rakip çıktı. Biri kazanır. Normal şartlarda bu şartlı 2'yi koşar durumda gördüğüm iki safkandan biri kazanır. Şartlı 2'dir. Yukarıdaki maiden grubu handikap 13'e koyun. Buradaki atların yarısı yarış bitiremez. Şartlı 2 sıkıntılı arızalı atlar gelir. Kaydedilir. Örneğin 4, örneğin 5. Ne olduklarını bilmiyorum. Ankara'dan getirmişler. Ne koşacaklar? 4 koşamıyor. Yok yani. Sıkıntılı, arızalı. 5 ona benzer bir at çıkabilir. AGF. İtirazım yok yazacak arkadaşlara. 11 Yani geri, geri döndü bu at. 11. Bekledim bir ara, yarış bekledim bu attan. Yeriniz varsa 11'i, Maiden atı 9'u, Maiden atları da kazanıyor burayı. Yazılabilir safkanlar ama benim beklediğim 3 ve 2 arasında bir yarış olması, hatta bunların da grubu bölmesi, birinin kazanması, 3 kazanırsa daha mutlu olurum kendi adıma. 5. koşu meydanı 2 safkan da burada. Birin arkasından gelen 7. 7'nin yarışını beğendim arkadaşlar. Bir yüksek AGF. Üçüncülüğü birin arkasındaydı. 7 nolu safkanı daha çok beğendim. Hani kim çıkmak isterse. Artık o vaziyete gelmiş durumda maidenlar. Yoksa sürpriz bitirirler. Kimin geleceğini kestirmem zor. 2, 3 ve diğer atlar 4 Ankara'dan geliyor örneğin. Yani bir şey göremediğim safkanlar, dişi atlar 8, 9, 10. Buralarda tamamen karar sizin. Herhangi bir at gelebilir. Bakın ya burada at elemek, ayırmak da çok zordur. Çünkü 1 ve 7 bugün de çıkmayalım dediklerinde ikisi birden 2-3 yaparlar zaten. Önlerine bir at alırlar. Kimin alacaklar, kimin geleceği belli olmaz. Normali bu iki at arasında olur. 7'yi biraz daha beğendiğim için rakip olarak önermek istedim 1'e. 6. koşu kısa vade 6. 6 Mucit Bey tek olması gerekir. Şarttan kaçmazlarsa bu grubu geçecek düzeyde kalitede gördüğüm bir safkan. Geçilmemesi gerekir. İkinci olursa kaçmış demektir. İlgilileri şarttan kaçarlar. Handikap almamak için. Nokta. Kaçarsa kim gelir? 4 sürpriz atı, 5 zeki kız, kazancı yüksek safkan, 3 gibi, gömeç gibi, gömeç ve 3 ve 2 handikaptan geliyorlar. 5, 6, 4'ün hani bunların geldiği yerler daha şartlı yarışlar. O yüzden 5'i, 4'ü sürprizde, 7'yi çok çok sürprizde öneririm Necmi ile. Bu 6'nın ikinciliğe koşması sonucu ortaya çıkar. Tabi diğer atlar şartı kısa vade altı. Diğer atlardan da ihtimalli bir yarıştır. Sonucu at dahi gelebilir. Bu ihtimalle söylemiş olayım. Yani normali bu AGF'nin kazanması çok normal yani. 7. koşu şartlı 5 yansıma. Geçen yarışta tek önerdim yanlış hatırlamıyorsam. Bu yarışı da kazanacak güç kalitede son yarışında gösterdi kendini. Kazanması gerekir. 6 tek olabilir. Rakip 4 Çaptu ve 9 nolu safkan olur arkadaşlar. Rakip görebildiğim safkanlar bunlar oldular. Bir yani çok sürprizde bu da yansımanın eksik koşması halinde 4, 9, 1 bunlar sürprizde yerlerini alırlar.
8. ve son koşu handikap 16 handikap 3. Burada da geçen haftanın çok başarılı bir yarış atı oldu. Çivici yarışını çok beğendiğim safkan oldu. Çivici, onu da hatırlıyorsam eğer, o da favorimizdi. Kazanmıştı. Gene kazanırdı. Ha, bu da tek olabilir. AGF doğru. Biraz eksik koşarsa üst gruptan gelen 4 son ateşte rakibi olur. Bunların da birlikte grubu bölmelerini bekliyorum. 5, 4, 4 yani 5 eksik koşarsa biraz 4 yerine geçer. 2 safkan da eksik koşarsa diğer atlara şans gelir. 3, Atik Bey Kızı, 1, 6 gibi atlar. Bunların yazımını tercihen sizlere bırakacağım. Benim gördüğüm, ayırdığım atlar bunlar oldular. Elazığ biraz AGF ağırlıklı gördüğüm bir program olmuş. Hani bir yerde olmazsa bir yerde arka arkaya AGF'lerin gelme ihtimali var. Yüksek bir ikramiye Elazığ bir şeyler yapar. Yani götürürler gene de. Bakalım ne yapacaklar. İlgiyle takip edeceğiz. Dediğim gibi bütçelerinizi aşmayın. Denk gelirse de eyvallah deriz geçeriz. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşçakalın.